Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Honda C B altı yüz elli F geldi. Motosikletimiz bu arkadaşlar. Bunun hakkında konuşacağız. iki bin on altı model, daha sekiz binde bir motosiklet arkadaşlar bu. iki bin on altıdan beri sekiz binde kalabilir mi acaba diye düşünenler için konuşacağız. Yani bu eğer ki sekiz binde ise bu lastiklerin haline, bu motor hani temiz mi değil mi beraberce inceleyeceğiz, görüşeceğiz. Alınır mı alınmaz mı tartışacağız arkadaşlar. C B altı yüz elli F iki bin on altı dediğim gibi eski bir motosiklet. Şimdi motosiklet Honda'nın eğitimlerde kullandığı bir motosiklet öncelikle. Şimdi lastiklere bakalım. Lastiklerin durumuna bir bakın. Yani ön taraf farklı, arka taraf farklı bu arada lastiklerde. Ön tarafı kışlık takmışlar. Kenarları da yemiş arkadaşlar. Her türlü lastik zaten A'dan Z'ye bitik de. Motosiklette yatmış, bayağı yatmış. Yani bunları demek ki kullandılar. Sonra bir köşeye koydular. Eğitimde kullandılar. Bir köşeye koydular. Honda'dan direkt alınmış arkadaşlar motosiklet. Herhalde ihaleyle mi artık biri kim kime nasıl aldırdıysa bu motosiklette plakasız olarak geldi. Çekme belgeli aldı arkadaşım motosikleti. Hiç daha, daha önce plaka takılmamış motosiklete. Daha önce de muayene kaydı yok. Yani motor sekiz binde mi değil mi? Bakacağız arkadaşlar, hem de değerlendireceğiz beraber. Dediğim gibi lastikleri çok kötü. Bunların değişmesi gerekecek. Almış kardeşimiz artık, hayırlı olsun. Bu da bir kumar. Şöyle geldi bana. Aldı motoru geldi. Çünkü bir galeri satıyordu. Ondan dolayı onlar da dışarı çıkaramıyordu plaka ve ruhsat olmadığı için. Neyse, velhasıl kelam. Diskler arkadaşlar gayet güzel, hiçbir sorun yok. Balataları var. Yani buralar sağlıklı duruyor. Daha önceden büyük bir hasar almamış gibi duruyor. Jantlarda da bir sıkıntımız yok. Gayet iyi. Yani daha önceden çamurluğu bile bak orijinal duruyor. Değişmemiş. Hiçbir şekilde vidalar açılmamış. Daha önce sökülmemiş. Orijinal olarak duruyor. Bakın üstünde gördüğünüz gibi amortisör borularımızın korozyonlar mevcut. Bu da zamana dayalı olarak olabiliyor tabii ki. Ama çok büyük problem değil. Şuradan baktığımızda şase ve alt mesnete, üst mesnete daha önce hiç oynanmamış, değişmemiş. Şuradan baktığımızda üst mesnetin vidalarına, bu vidalar da sağlıklı, daha önceden hiç dokunulmamış, farı hiç değişmemiş arkadaşlar. Bu gayet güzel. sekiz binde olma ihtimalini yüksekleştiriyor. Şimdi bunları cihaza bağladığımızda beyninde kilometresi yazmıyor. Yazmadığı için yüzde yüz şu kilometredir deme şansımız olmuyor ama tecrübelere dayalı olarak değerlendirebiliyoruz bu, bu motorları. Çünkü eski motorlar ve yazmıyor arkadaşlar. Neyse, velhasıl kelam. Şimdi manetlerimiz sağlıklı. Onda da ufak tefek korozyonlarımız var ama hiçbir sıkıntısı yok. Gayet güzel. Eğitimde kullanılmış gerçekten motosiklet Honda'da. Ufak tefek tabii revizyonlar olmuştur. Bunlar çünkü hiç bakın hiç dokunulmamış. Bunlar değiştirilmiş arkadaşlar aynaları. Şimdi sinyallerine baktığımda sararmalar var. Biraz da oynamalar var. Şimdi üst panele bakalım. Gösterge panelinin oraya bakın. Buradaki plastikler de birazcık aşınmalar oluşmuş. Yani zamana dayalı aşınmalar ama herhangi bir sıkıntısı yok. Bak aşağıda şurada farın olduğu bölümde de şurada da bakın ne kadar aşınmış görüyor musunuz? Yılların vermiş olduğu deformasyonlar bunlar. Yani bunlar olabilir ama bu yattığını, fazla kullanılmadığını, orijinal kaldığını gösteriyor motosikletin.
Hiçbir problem yok. Bunlarda bir sorun olmaz. Onlara ufak tefek revizyonlarla çok iyi bir hale getirebiliriz. Motosiklet sekiz binde. Yani bu çok değerli. Şu mekaniği şuradan bir görün. Zaten bunun en sevilen yerlerinden biri şu mekaniğin görüntüsü. C B serisinde gerçekten mekanik direkt açık olması muazzam bir görüntü veriyor ve bunun sesi dört silindir olduğu için harika. Gördüğünüz gibi headers'larına, yani şahanenin şahanesi. Öyle söyleyeyim headers'ları. Yani hiçbir sorunu yok. Lakin çok yatmasından dolayı tabii ki sorunlar çıkabiliyor. Ne oluyor? Şöyle söyleyeyim öncelikle. Bakıma ihtiyacı var motosikletin. Bakımlarını yapmamız gerekecek. Amortisör yağları arkadaşlar değişmesi gerekiyor. Bu bir süre sonra da değişmesi gerekiyor. iki bin on altıdan beri şu an için herhalde değişilmemiş. Hiç çünkü dokunulmamış. Yani amortisörlerin üst kapakları sağlıklı, alt kapakları sağlıklı. Daha önce hiç açılmamış, hiç oynanmamış. Alt mesnetin vidaları, her şey orijinal ve gıcır gıcır, hiçbir sıkıntısı yok. Bunların değişmesi gerekecek. Hidrolik bakımlarının yapılması gerekecek arkadaşlar motosiklette. Bujiler değişmesi gerekecek. Yağ, yağ filtresi değişmesi gerekecek. Ağır bakıma ihtiyacı var. İşte benzin deposundaki benzinin çekilip yenilisinin koyulması gerekecek. Ön arka kaliperin temizliğinin yapılması gerekecek arkadaşlar. Lastikler değişecek, balansları yapılacak. Ondan sonra motor bir kıvama gelecek. Öyle söyleyeyim. Bakın selesini göstereyim. Şöyle selesine bak. Çok temiz. Yani inanılmaz temiz. Deposunun o tarafı görelim. Yani şu depo da çok temiz duruyor bakın. Zamana dayalı gene burada görüyor musunuz? Sticker'ın içlerine dolmuş abi sarılıklar. Yani oralar herhalde su ya da öyle bir şeyler girmiş olsa gerek. Sağ taraftaki şu granajlarda değişiklikler olma ihtimali yüksek. Çünkü buralarda açılmalar var. Şöyle koruma takozları varmış. Çıkarmışlar. Koruma takozlarının da yerine vidalarına vidaları takmışlar. Yani yeri, doğru yerinde doğru her şey ama yani eğitimlerde dediğim gibi bu arada pist eğitimlerinde kullanılmış. Yani eğitim derken öyle Honda'nın verdiği o normal standart e, acemi eğitiminden bahsetmiyoruz burada. Bu pistlerde verilen eğitimlerden bahsediyoruz. Pist eğitimi için kullanılmış. Zaten o lastiğin o yanındaki kenarından anlamışsınızdır onu. Şimdi buradaki lastiği de gösterelim. Bu da arka farklı abi, arka lastikte. Bunun da kenarları tabii ki ne olmuş? Kay-, şey gibi olmuş bak, böyle sabun gibi olmuş buralar. Öyle bir kayıyor ki kaymak gibi, böyle bir yatsam zaten yatacak. Zaten ortada bitik. Lastikler kesinlikle değişecek. Şimdi böyle bir motor aldığınızda arkadaşlar, böyle bir bakım yaptırdığınızda ciddi maliyetler. Şu an iki lastiğin maliyeti Rosso işler yirmi bin lira arkadaşlar. Yani iki bin yirmi beşin sonundayız. yirmi bin T L'lik bir masraf zaten merhaba diyor size. Öyle söyleyeyim. Yani büyük makineye binme hevesi var ya herkese. Çıldırıyor herkes. Yani bunu yürütme de tabii ki çok önemli. Yürütebilecek misin acaba? Binebilecek misin? Bu lastiklerle bineceksen binmeye gerek yok. Şimdi bu arkadaşım her şeyi A'dan Z'ye getirdi, bana bıraktı. Eksperini yaptırıyor. Dedi ki abi bu eksperini yapıyorsun. İşi de bitiriyorsun. Ne var ne yok. A'dan Z'ye incina cincina.
Böyle binebilirsin bu makinalara. Bu lastiği değişemiyorsan maalesef binmemeni tavsiye ediyorum. Büyük motora binmemesini bırakın abi. Yürütebileceğiniz iyi motorlara binin. Yani iyi R yirmi beşte mutlu musun? Binebiliyor musun? Parayı kaza yaptığında yaptırtabiliyor musun? Ona bineceğim. Bunu şimdi kaza yaptığında ciddi maliyetler olur. Mekaniğinden bahsedeyim. Şimdi bu motoru söylüyorum arkadaşlar. iki bin yirmi beşin gene son çeyreğindeyiz. Gene detaylandırayım. Ee, üç yüz otuz beş bin T L'ye almış arkadaşım. Çok güzel bir rakam almış. Yani süper bir rakam ama şimdi size şunu belirteceğim. Çok püf noktasını anlatacağım işin. Şu mekaniğin krank, kolları, yatakları, cartları, curtları, yani alt mekaniğini yapmaya kalktığımızda arkadaşlar üç yüz. Motoru kaç aldık? A'dan Z'ye üç yüz otuz beş. Yani bir taklaya geldim mi biri seni bir taklaya getirdim abi üç yüzlük oluyorsun. Bir de doğru adama yaptırmazsan ne olacak? Eller havaya, soygun var. Bak soyarlar adamı. Harbiden çırılçıplak, donunu bile alırlar bak. Donsuz gönderirler, acımazlar. Yetim öksüz dinlemezler bak söylüyorum. Ondan dolayı çok dikkat edin böyle makineler alırken. Ya yazıyorsunuz Google'a işte e, bilmem ne motosiklet ekspertiz. Bak motosiklet ekspertiz olayı. Bu motoru görmemiş adama ekspertiz yaptıramazsın. Ama herkes şu an ekspertiz olma peşinde koşturuyor böyle. <laughs> Ya sen bilmediğin motoru nasıl ekspertiz yapacaksın? Mekanikten adama bir sorun verdiğinde ufacık bak bu krangı e, tamir ediyorlar. Bin kilometre kadar gidiyor gitmiyor. O kadarlık tamir ediyorlar. Onu anlaman lazım abi. Anladın mı? Riski görebilmen lazım. Müşterime diyorum ya ben risksiz motor aldırıyorum. Risk varsa abi ben diyorum ki ben karışmam. Kumar seviyor musun diyorum. Bak, bu benim için kumar. Atarım abi. Düşeş gelir o okey. Ama yek gelir abi o zaman dediğim gibi soygun var. Çok fena soygun var. Bir tane krankın yüz altmış yüz yetmiş bin lira sadece krank. Bomboş. Kolları, yatakları, cartları, curtları yok. Ve bir de işçiliği işçiliği üç yüzün altına çıkamazsınız bu motorun mekaniğinden. Ondan dolayı çok iyi makinacılara götürün gösterin motorları. Gösterecekseniz eğer ki. Yani bana denk gelmediyseniz. Bu arada ben motora inanılmaz, motoru inanılmaz beğendim. Çok güzel. Siz de benim videolarımı beğenebilirsiniz, likelayabilirsiniz, likelayabilirsiniz. Yani bedava. bir T L ödemeden çözebilirsiniz işi. Ben elimden geldiğince sizi bilgilendirmeye çekiyorum. Bilgilendirme için para etmiyor. Para etse, ben geçen izledim bir tane kızın biri video atmış abi. Dandiri R bir'e egzoz. Ya abi. <laughs> Ne izlenmiş ya kız. Vallahi helal olsun size. Yani ben bilgilendirdiğim için izlemiyorum. Önemli değil. Yapacak bir şey yok. Hiç önemli değil. İzlemeyen izlemesin abi. Ne diyeyim? Motoru çalıştırayım dedim bir. Sesini duyalım dört silindirin. Bir arıza ışığı yakıyor arkadaşlar. Arıza ışığı var. Şöyle gösterelim. Hem sekiz binde olduğunu da gösterelim motorun. Motor sekiz binde. Bir arıza ışığımız var. Motorda böyle ufak bir tekleme gibi bir şey var. Ama bujilerin de değişmesi gerekiyor. Bujiler değişecek, hava filtresi değişecek. Bütün A'dan Z'ye ağır bakımları yapılacak. Tabii ciddi maliyetler olacak ama hiç sorun yok. Böyle sıfır gibi bir tane motora her şey değer abi. Sıfır gibi çünkü.
İnanılmaz güzel mekaniği. Öyle temiz, öyle güzel ki sesi sıfır gibi çıkıyor. Egzoz tabii ki sizi tatmin etmeyecek. Size açıyorum, vın vın, kapıyorum, vın vın lazım. Onları izliyorsunuz daha çok. Abi yasak. Egzoz taktırmayın bak söylüyorum. Hiç acımıyorlar. Her yere polis koymuşlar. Bir de ters giderseniz Yunuslara falan sakın. Bak Yunuslara falan abi dikkat edin abi. Böyle adamlara sataşmayın. Bakıyorum videoyu kamerayı takan sataşmaya başladı. Vallahi dinlemeden dayağınızı yersiniz söyleyeyim ben size. Vallahi döverler. Velhasıl kelam buradan devam edelim. Şimdi sol tarafta şuradaki sinyalimiz biraz açık. Ufaktan bir tamirat istiyor. Ya da bunun değişimini yapabiliriz. Şurası açık. Bakacağız nedir ne değildir. İçeri su da girer, her şey girer. Raporlarımıza tabii ki yazacağız tek tek her şeyi. Debriyajımız çok iyi durumda. Hiçbir sorun yok. Manetlerimiz güzel. Şurada ufak bir izimiz var. Sol tarafta gene sürtme izleri var. Şimdi bu izlere nazaran baktığında bu sıfır gibi olma ihtimali yok abi şu aynanın. Bu ayna sıfır gibi. Mesela sol tarafta stickerlarımızda sökülmeler var. Sorunlar var gibi duruyor. Ya böyle olmamalı normalde. Yani dediğim gibi onlar da ufak tefek değişiklikler yapmışlar satmadan önce. Hiç problem değil. Daha iyi olmuş hatta. Şimdi sol tarafa bakın abi. Blok tarafı, statör tarafı gayet güzel. Dediğim gibi mekanik zaten sıfır gibi. Onun hakkında konuşmayacağım. Yani yağ yakmasıdır, bilmem nesidir, cartıdır, curtudur. Şuradaki viraj çubukları hepsi birebir orijinal ve sıfır gibi duruyor arkadaşlar. Çok iyi bakılmış. Yani daha doğrusu kullanılmamış motosiklet. Yani üst tarafta granajlarımızın olduğu yerlerde ufak sarılıklar var. Şimdi bu granajlarımıza şunlarla depomuz biraz daha farklı gibi. Ama bu sararmış. Demek ki sac olduğu için bu biraz daha ne olmuş? Sararmamış. Çünkü çok böyle güneşte güneşte kalmadığı belli motosikletin. Şu arka tarafta şuradaki tamamın olduğu yerlerde çok iyi. Stopumuz, stopumuz her şey orijinal. Şunlar da değişmiş. Zaten bunlar biraz yukarı doğru duruyor. Tam takılamamış. Zaten çalışmıyorlar. Şimdi altını açacağım size arkadaşlar motosikletin. Şimdi altını açalım, bir altına bakalım neler yapılmış. Şöyle var mı bir sıkıntımız? Alttan görelim. Selemizin durumu zaten güzel. Hiçbir sorunumuz yok. Ve alttan baktığımızda örümcek ağları üzerinde. Bakın bakın bakın. Örümcek ağlarımız üzerinde. Şöyle koydum kenara. Alt tarafında abi hiçbir sıkıntı yok. Oynama yok. Bir problem yok. Ama bir arıza ışığımız var. O da enjeksiyonlara da bakacağız. Bujilere de bakacağız. Yakıtına da bakacağız. Ufak bir sorunu var. Ama bu bir problem değil. Dediğim gibi yatmaya, yatmaya dayalı sorunlar oluyor çoğunlukla bunlar. Zincir dişlisi çok böyle bitmiş durumda değil. O da idare eder. Yani güzel bir motosiklet almış arkadaşım. Yani her yeri gıcır gıcır iki bin on altı model. Diyorum ya bunun şimdi sıfırına kaç para yazıyorlar? sekiz yüz elli lira falan yani R olarak geliyor ama yani sekiz yüz elli bin liralık motor. sekiz yüz elli bin lira nerede? üç yüz otuz bin liralar nerede? Şimdi öyle baktığında çok inanılmaz dehşet rakam farkı var arada. Böyle temiz bir şey buldum mu tabii ki binerim yani. Niye binmeyeyim ki? Ama diyorum ya, yani daha büyük motora binme hevesi içinde olmayın. Görüyorsunuz sakatlanıyorlar, ölüyorlar insanlar. Yani dikkat edin. Zaten eğitim almak gibi bir Amacınız asla yok. Ben kendi kendime öğrenirim. Teker hevesi inanılmaz. Teker yapsın herkes. Herkes teker. Bak güzel, heyecanlı ama maalesef riskli işler. A noktasından B noktasına gitmek için kullanın abi. Kullanın. Bunların üstüne hiçbir kız atlamıyor. Yani bu motor büyüyünce üstüne atlamıyor kızlar. Haberiniz olsun. Tamam mı arkadaşlarım? Yani elimden geleni yapıyorum dediğim gibi sizin için. Anlatmaya çalışıyorum abi. Riskleri de anlatmaya çalışıyorum. Durum bundan ibaret. Yani motosikletin bütün işlerini yapacağım. Bütün bakımlarını yapacağım. Şu an bebek zaten bebek de daha böyle baby'si çıkacak abi buradan. Ondan sonra yolumuza bakacağız arkadaşlar. Yani bu motosiklet hakkında konuşacaklarımız bugünlük bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.